Buyurun efendim, yemeğiniz hazır.
Teşekkür ederim. Bir saniye, bu etin tadı neden böyle?
Kırkağaç olayı, 1996 yılında Manisa'nın Kırkağaç ilçesinde meydana gelen ve Türkiye'nin en korkunç cinayetlerinden biri olarak kabul edilen olaydır. Olayda 13 yaşındaki Mustafa Kurt, Oktay Tayfun Bölge adlı bir adam tarafından tecavüz edildikten sonra öldürüldü ve eti lokantasında pişirerek müşterilere servis edildi. Olay 1996 yılı Temmuz ayında meydana geldi. Mustafa Kurt okulların tatil olmasından dolayı ilçe merkezinde bir sanayide çıraklık yapmaya başlamıştı. Bir akşam çocukları yerine Oktay Tayfun Bölge eve bırakacaktı. Bölge, Kurt'u evine götürmek yerine ıssız bir yere götürdü ve orada tecavüz etti. Daha sonra ise boğarak öldürdü. Bölge, Kurt'un cesedini parçalayarak lokantasında pişirmeye başladı. Etleri etli yemeklerin içine katarak müşterilere servis etti. Olay bir müşterinin etlerin tadını beğenmemesi üzerine ortaya çıktı. Müşteri etlerin insan eti olabileceğinden şüphelenerek durumu polise bildirdi. Polis Bölge'yi gözaltına aldı. Bölge yapılan sorgusunda suçunu itiraf etti. Kurt'un cesedini parçalayarak lokantasında pişirdiğini ve etlerini müşterilere servis ettiğini söyledi.